Acıktın mı oğlum?
Hmm, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Hmm. Ne oldu bir tane? Canım? Acıktın mı? Çok mu acıktın anneciğim? Ha? Ha yavrum? Beşiktaş? Canım? Aşkım? Güzel çocuğum. Canım. Ben seni çok seviyorum anneciğim. Hı hı. Acıktın mı anneciğim? Hı? Acıktın mı bir tane? Acıktın mı oğlum? Beşiktaş? Acıktın mı anneciğim? Beşiktaş. Canım. Hı. Evet. Hı? Girme içeri, girme içeri. Ha.